Kolaturkalarda anında milyonlarca kontör veya dakika kazanma şansı.
Vodafone verdiği sözü tutuyor, kuralları değiştirmeye devam ediyor. İşte Vodafone ayrım yapmayan tarife. Türkiye'deki tüm operatörlerle ve sabit hatlarla konuşmak Vodafone'la sadece bir kontöre. Bundan daha ucuz tarife yok. Artık iki hat kullanmaya gerek yok. Keyifle konuş Türkiye. Vodafone, anı yaşa.
Oturun ve arkanıza yaslanın. Gelecek bölüm başlamak üzere. Gelecek bölüm sokaklarda geçecek. Denizin tam ortasında. Herkes şarkı söyleyecek. Gelecek bölümde 60 dakika tam 60 saniye sürecek. Her yerde sayı yapabileceksiniz. Skor siz uyurken yazıldı bile. Gelecek bölüm reklamlardan sonra başlamayacak. Gelecek bölümde hepimizin sesi aynı olacak. Tek bir kişi dünyayı elinde tutabilecek. Gelecek bölümde müzik yeniden keşfedilecek. Muhteşem. Şimdi sessizlik lütfen. Gelecek bölüm başlamak üzere. Yeni Citroen C4 Sedan. Sınıfının en büyüğü.
İşte Gillette Fusion mucizesi. Fusion birbirine yaklaştırılmış 5 bıçağıyla daha rahat bir tıraş sağlar. Fusion'ı çevirin, arkadaki düzeltici bıçağı zor bölgeler için kullanın. 5 bıçağın konforu, tek bıçağın hassaslığı. Gillette'in en iyi tıraşı, manuel veya pille çalışan yeni Gillette Fusion.
Bir ömür zeytinyağına adımızı verdik. Ve şimdi yeni yüzümüzle karşınızdayız. Kırlangıç, doğanın eli.
Geçen pazar anladım ki erkeklerle kızlar farklı şeyler istiyor. Mesela Can. O rap dinlemek istedi. Benim duygusallığım tutmuştu. Dolgun saçlarıma baktıkça değişti. Daha romantik oldu.
O Doberman almak istedi. Benim aklım Fifi'deydi. Dolgun saçlarıma baktıkça değişti. Daha anlayışlı oldu. O dinlenmek istedi, ben eğlenmek. Dolgun saçlarıma baktıkça değişti Can. Canım Can.
Blendax, yağlanmayı geciktirmeye yardımcı olan Flexi Volüm formülüyle saçlarınızı dolgunlaştırır. Blendax, erkekleri değiştiren dolgun saçlar. Keşke hayatta her şey biz kadınların hayal ettiği gibi olsa. İşte yeni şokola. İçi fındık kreması, dışı çikolata kaplı rulo gofret.
Tutkulu ve ateşli yeni Magnum Pralin Hafçili, %100 Magnum çikolatası ve içinde karşı konulmaz biber ateşi.
Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata.
Erkek cesurdur. Permatik kullanır.
Erkek arkadan konuşmaz. Permatik kullanır.
Erkek kazanmasını bilir. Permatik kullanır.
Sen de erkeğe dair sözünü Turkcell 3222'ye gönder ya da erkekpermatikkullanır.com'u tıkla. Teknosa ve Total'den hediyeler kazan. Erkek sen katılırsın. Doğası gereği güçlü. Yeni Peugeot 308.
Hallettiniz mi? Konuşsana oğlum, hallettiniz mi?
Abi adamları sıkıştırdık. Topuklarını sıkacaktık. Hepsinin ayakkabısı yeşildi. Kıyamadık abi.
Ne?
İkinci ayakkabıya %30 indirim varmış. Hepsi oradan giyinmiş abi.
Yıkılın karşımdan! Aşk, macera, promosyon Yeşil'de. İkinci ayakkabıya %30 indirim ve kart finansı özel 12 taksitle.
Bu ülkeyi bilmek yetmez. Yağmurunu, karlarını anlatmak yetmez. Bu ülkeyi sevmek yetmez. Ona hizmet için çalışmak, başarmak gerek. Çalışan bilir. Başarı MNG Kargo ile gelir.
Uzat elini Türkiye. Şekerbank her zaman yanında.
Ya gene kontör tükendi çocuğun. Kola Turka.